Ben Barış, burası Borsa Akıl. Bu kanalda fiyatın dilini öğreniyoruz. Videoda anlatacaklarım tamamen eğitim amaçlıdır. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Eğer piyasanın gerçekten nasıl hareket ettiğini anlamak istiyorsanız bu video tam senlik.
Selamlar, ben Barış. Bugün yine birlikte Borsa İstanbul'a yani BIST 100'e yakından bakacağız. Son günlerde yine herkesin de aklında olduğu gibi endeks düşecek mi yoksa işte tekrardan yükseliyor muyuz? İşte alalım mı satalım mı gibi soru işaretleri var. Bu videoda sadece genel bir analiz değil, aynı zamanda birkaç önemli hisseyi de teknik olarak inceleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi tamamen price action temelli, sade ve manipülasyonlardan uzak bir bakış açısıyla gideceğiz. Hadi gelin başlayalım. BIST 100'e ilk önce gelin haftalık bazda bir bakalım. Şimdi şöyle, en son yaptığımız analiz videosunda zaten trendin haftalık olarak yukarı gittiğini, şuradaki yatay bölgenin yani konsolidasyon bölgesinin yukarıya kırıldığını ve nihai hedefimizin gelmeden fiyatın daha ucuz bölgelere gitmek için burada kırılım verdiğinden bahsetmiştik. <clears throat> Daha önce fiyat buraya sert geldiğinde burada almış iseniz bunu burası geçtiği takdirde arttırmalar, eklemeler yapabilirsiniz. <clears throat> Ya da şu an elinizde hiçbir şey yoksa tamamen nakitteyseniz fiyatın minimum şu tepeye geçmesi, bu tepeye geçtikten sonraki geri dönüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmenizi tavsiye edebilirim. Ve aldığınız malları minimum şu seviye, gerçi çizili aynen. Minimum şu seviye, yani buradan aldığınız takdirde şuradan geri dönüşünde buradan alsanız 20, %25, %30'luk bir kar bırakır minimum. Nihai hedefimizi bekleyecek olsanız da %70, %80'e yakın minimum bir <clears throat> kazanç sağlayabilirsiniz. Şimdi Tüpraş hissesine geçelim. <clears throat> Kanalda takip eden yatırımcılar arkadaşlar bilir. Biz bunun bir analiz videosunu çekmiştik ve fiyatın ucuzluk bölgesine gelme ihtimalinin olduğunu, ancak bu ihtimalin masaya gelmesi için öncelikle günlük grafikte olan şu dibi alıcılı bölgenin kırılması gerektiğinden bahsetmiştik. Dolayısıyla buranın da hala alıcılı bir bölge olduğu, buranın kırılmadan daha aşağıların beklenmemesi gerektiğini ve hani düşünenlerin burada alım yapabileceği konusunda analizimizden bahsetmiştik. Şu anda grafikte değişen herhangi bir şey gözükmüyor. Yani hala alıcılı bölgede. Lakin bir kırılım gibi, bir onay gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla minimum bunda da şöyle bir hareket gördüğümüz takdirde içimiz biraz daha rahat bir şekilde hisseyi taşıyabiliriz ki bunun da bence minimum nihai hedefi 6 dolarlar olacaktır ki buradan aldığınız takdirde %60'lık bir, yani %52'lik bir minimum dolar bazlı bir kazanç bize bırakacaktır. Tüpraş'ta bunun dışında söyleyecek bir şey yok. Yani sonuç olarak şu bölge aşağı kırılmadığı sürece, şu bölge aşağı kırılmadığı sürece şu alt bölgeleri konuşmanın pek bir manası olduğunu düşünmüyorum. Böyle olduğu gibi <clears throat> yukarı yönünde tekrardan söyleyeyim. Şu dip, bakın grafiğim günlük. Günlük olarak şu tepe geçilmediği takdirde fiyatın yukarı gideceğini de düşünmemeniz lazım. Yani burada yatay bir hareket sergileyebilir. Bakalım ilerleyen günler bize neler gösterecek. Bir diğer inceleyeceğimiz hisse ise Petkim olacak. Bunu da tekrardan bir haftalık olarak bakalım. Bunda da yine grafikte aşağıda belirttiğimiz bölgenin gelmesi için kaybedilmesi gereken bölgelerden bahsetmiştik. Grafiğimiz bullish duruyor. Nihai hedefimiz üstteki kırmızı çizgi. Grafiğimizi günlüğe düşürelim. <coughs> Grafiğimiz ucuz bir bölgede. Yalnız bunda hoşuma gitmeyen şu görüntü var. Şu diplerdeki likit alınmadığı için bu beni birazcık rahatsız etse de ben bunda bir miktar bir alım yaptım. Çünkü burada biz trade etmiyoruz, yatırım yapıyoruz. Yani fiyatın bunu almama ihtimali düşük de olsa benim gözümde var. Dolayısıyla ben de yatırımlarımı buna göre yaptım. Buraya geldikten sonra şu yapıyı gördükten sonra alım yaptım açıkçası ben. Şöyle yeni dip yapıyor. Şu tepeye geçti. Ben alımımı buradan yaptım. Yani şu an gerçekten alabileceğim en iyi yerden almıştım ve buradan güzel bir kar bırakmıştı ve fiyat gelip bakın tekrardan bu dibi aldı. Şimdi buraya şöyle de bakabiliriz. Şimdi bu dibin kırılması bizim için market kırılımı mı? Hayır. Neden değil? Çünkü demiştik ki market kırılımı olması için geçilen dip veya tepenin gerçek bir dip veya tepe olması lazım. Gerçek bir dip veya tepe nasıl oluşuyordu? Eğer bir dip yeni bir tepe çıkartıyorsa burası gerçek bir diptir. Dolayısıyla burası gerçek bir dip değil. Peki burası gerçek bir tepe midir? Gerçek bir tepe değildir. Çünkü gerçek bir dip oluşturmamıştır. Buradaki gerçek, yani son gerçek dip burası, son gerçek tepe de burası. Bu ikisi geçilmeden yeni bir şey konuşmamızın bir manası yok. Şu an trendimiz yukarı gözüküyor. Dolayısıyla burayı aslında bir likidite hareketi olarak değerlendirebiliriz. Dolayısıyla yani buralar maksimum işte %4-5 aşağısı buralar Petkim için alım bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Buradan aldığınız takdirde ilk olarak satmak isterseniz eğer minimum bekleyeceğiniz yer size şu an fiyatı direkt buradan alsanız %50'lik bir dolar bazlı kazanç elde etmenize sağlıyor. Bir diğer analizini yapacağımız video ise hisse ise Türk Hava Yolları. Bunun da tekrardan yani daha önceki videolarda biz analizinden bahsetmiştik. Güzelmiş. Bakın kitleyi nasıl görüyor musunuz? Ya bütün videoda bizim konseptlerimize rastlayabilirsiniz. Size demiştim ki bakın burada dip tepe çizerken hani şu şekilde bakabilirsiniz. Burada bir market kırılımı gözüküyor evet ama dedim böyle büyük hisselerde market kırılımı için yani buranın komple bir konsolidasyon olma ihtimali olacağı için şu dibin dedim kırılmasını beklemek daha sağlıklı olabilir. Çünkü fiyatın şöyle de bir hareketi var. Dolayısıyla ucuzluğu hala boştu. Lakin yani fiyat zaten gelir gelmez buradaki likiditeyi alıyor. Yani ucuzluğumuza geliyor. Likiditemizi alıyor. Bizim stratejimizin olması gerektiği gibi devamında iç yapısındaki yani daha düşük zaman diliminde dibi getiren tepesi geçiliyor. Peki ondan sonra ne yapıyor? Tekrardan fiyat ucuzluğuna geliyor. Gerçekten çok güzel çalışıyor bu yapı. Bakın görüyor musunuz? Bu sefer yükselen trendimiz yani dibimiz burası, tepemiz burası. Bakın ucuzluğumuza gelmiş, likit almış. Geri kalan tek şey kırılım. Bu da nerede onaylanıyor? Günlük olarak şuranın geçilimi bizim için daha büyük alım sinyali ve artık bizi Türk Hava Yolları'nda 10 dolar seviyesine kadar taşımamızı sağlayabilir. Bu da yaklaşık olarak buradan alırsanız %50'lik bir dolar bazlı kazanç demek. Minimum tabii ki bu. Ama ilk önce bu grafik üzerinde bahsettiğim kondisyonların gerçekleşmesini ve olgunlaşmasını beklememiz gerekiyor. Tabii ki bununla birlikte yani bu hisselerde olması gerekenleri söylerken ilk bakmamız gereken şey tabii ki de Türk borsasındaki yani BIST 100'deki şu seviyenin geçilimi ilk önce, takiben de şu seviyenin geçimi artık bizim için rahatlaması ve rally'nin bir üst safhaya geçmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla ilk önce buranın geçilimini beklememiz yani hepimizin faydasına olacağını düşünüyorum.
Şimdi sürekli o seviye bu seviye burası geçilirse şurası geçilirse diyorum. Bunu söylediğim takdirde videoyu durdurup yukarıdan zaman dilimine bakıp, çünkü zaten son bölgeye konuşuyorum. Zaman dilimine bakarsanız hangi seviyeden bahsettiğimi de siz de grafiğinizden canlı olarak takip edebilirsiniz. Çünkü ben grafiğe TL bazlı bakmıyorum. Yani mesela şöyle bakmış olsam grafiğe, size derim ki işte 9000 seviyesi, 10.000 seviyesi böyle şeyler söylenebilir. Yalnız öyle bir şey yapmadığım için bunları söylemem açıkçası benim için epey bir zor. Yani seviye belirtmem. Ben bütün grafiklere bakın burada olduğu gibi .USD'ye giriyorum. Mesela Türk Hava Yolları'nda THYAO slash USD TLY. Bakın bütün hepsinin şeyi aynıdır. Hissenin ismini yazarsınız, ters slash koyarsınız, sonra USD TL'ye yazdıktan sonra Enter'a bastığınız takdirde size Türk Hava Yolları'nın şey grafiğini verir. Dolar grafiğini verir. Böylece dolar grafiği çok daha doğru sonuçlar verdiği için bize hem analizlerimiz hem de alacağımız hisselerin tablosunu net bir şekilde görebiliriz. Dolayısıyla sizin de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki incelemek istediğim hissemiz Sasa. <clears throat> Aslında bunda güzel bir grafik gözüküyor. Lakin ben bundan uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Çünkü içeride birçok yatırımcı tuzak içerisinde kalmış oldu. Yani çok fazla alan oldu, çok fazla satan oldu. Yani çok düştü evet. Bakın dolar bazlı %86 daha ucuz. Ama yani hala grafikte bir şeyleri yani bir şeyler görmek istiyorum. Yani şurada çıktığı gibi bunun burada büyük bir satışla karşılaşması, bunun hala içeride çok fazla insan olduğu, çok fazla satış baskısı olduğu anlamına geliyor. Bakın yani burada fiyat dediğim gibi %86 dolar bazlı düşmüş. Burada iç yapıda likiditesini almış. Bakın burada kırılımını vermiş. Bunu yaptıktan sonra bu hisse bu kadar geri çekilmesini beklememeli. Yani beklemezsiniz böyle bir şeyi. Tam burada yine gidip likidite almış. Ama zaten likidite almak bir zayıflık göstergesidir. Fiyat zaten hani içinde likiditeyi barındırıyorsa fiyat tavan tavan gider tabiri caizse. Mesela burada olduğu gibi tavan tavan gitmiş. Sebebini likiditeyi almış. Bu tekrardan gelip buradaki likiditeyi almayı istiyorsa bu birazcık zayıflık göstergesidir. Bunun için de yine analiz yapmak gerekirse en azından şu tepeye geçerse biraz daha rahatlayıp bu bölgelerden minimum şu bölgelere, hatta şu bölgelere kadar da gidebileceğini düşünüyorum. Sonrasında açıkçası pek bir şey söylemek zor. Çünkü şu dibimiz bize yeni bir tepe yaptırmış. Güvenilir bir yer gibi duruyor. Dediğim gibi ilk önce şu tepenin aşılması gerekiyor. Ardından da şuradaki tepkisine fiyatın bakması gerekiyor. Tabii önce fiyat umarım buraya aşar. Buradaki yeni dibe giderse bu grafikte muhtemelen bekleyiş daha da uzun sürer gibi gözüküyor. Ama şimdilik söylenecek pek bir şey yok. Şu dip ve şu tepe geçilmediği sürece herhangi bir aksiyon almanıza gerek yok bence. İçeride yine birçok mağdur yatırımcının kaldığı bir başka hisse ise Hektaş. Bunu da bir incelemek istedim. Çünkü bu hisseler epey seviliyor. Ben hiçbir zaman böyle bir hisse almadım. Almayı da düşünmüyorum asla. <clears throat> Herhangi bir mali tablosuyla ya da sahibiyle falan hiçbir alakası yok. Ben sadece grafiğine bakıyorum. Yani şu dolar bazlı grafik bile bu şekilde gözüküyorsa bir de bu grafik logaritmik bir grafik. Bakın normalde grafik böyle gözüküyor.
Ben bir de grafiği yani logaritmi alıyorum. Logaritmiyi aldığınız zaman şu mumlar yüzdelik olarak temsil ediyor. Yani yüzdelik yükselişleri temsil ediyor. Logaritmayı kapattığınız takdirde bakın yani yükseliş daha da korkunç gözüküyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla ben grafiklerime daha doğru veriler sunduğu için logaritmik bir şekilde bakmayı tercih ediyorum. Bunda da yine Sasa'daki görselin birebir aynısı var. İşte fiyat ucuz bir yere gelmiş. Ucuz bir bölgeye. Buradaki likiditesini almış. Likidite sonrasında burada kırılımını vermiş. Gördüğünüz gibi. Sonra tekrardan çok ucuz bir bölgeye kadar geri çekilmiş. Bunda da yine söyleyebileceğim fiyatın minimum yani şu tepeye geçiyor olması. Devamında minimum buralar. Maksimum da şu bölgelerde satış değerlendirilebilir. Ya da buradaki durumuna bakarsanız kırılım veriyor mu vermiyor mu? Kırılım vermiyorsa satmanızın çok da bir mantığı yok. Ama dediğim gibi bunda da yine öncelikle şu dibin kaybedilmemesi önemli bir şey bizim için. Çünkü eğer bu dipte kaybedildiği takdirde takdir edersiniz ki gelebileceği yerler şuralara kadar fiyat salabilir. Böyle bir şey olacağını pek düşünmüyorum. Yalnız bunlardaki hareketin ben daha çok yatay bir hareket olacağını, yani şöyle bir hareket yapabilme ihtimalini düşünüyorum. Şu düşüşe bakarsanız anlarsınız net bir şekilde. Yani bunun da satış olarak maksimum şuraların yukarısına gitmez gibi duruyor. Yani umarım içeride zararda olan yoktur. Bir diğer hissemiz Ford Otosan. Bu da benim sevdiğim köklü şirketlerden. Bunun da sanırım analizini yapmışız. Çünkü burada bir kutu çizmişim ben. Hatırlamıyorum. Ama sonuç olarak hani ben de grafiğe baktığım zaman zaten işte dipten tepeye bir Fibonacci çeksek. Ya bunu her defasında yapmamın sebebi gerçekten siz görün diye. Çünkü hani ben artık zevk almıyorum. Hani 5 yıldır, 5 yılın 2 yılı 3 yılı bunu yaptım. Ama artık yani hiçbir şekilde ne Fibonacci çekiyorum ne şunları yapıyorum. Bunlara gerek yok. Zaten gözümle görüyorum bunları. Bunları tek tek her videoda yapıyor olmamın sebebi ben nasıl düşünüyorum, ben ne yapıyorum, bunu siz daha iyi anlayın ve artık siz de yapmaya başlayın diye tekrar tekrar yapıyorum. Yani bunları gördüğünüz şeyleri gidin siz de kendi grafiğinizde deneyin. Bakın çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Hani kendiniz test edin. Benim burada söylediğim her şeyi zaten hani tek doğru olarak kabul edip uygulamayın. Böyle bir şey kesinlikle istemiyorum. Burada benim yaptıklarımı siz kendiniz deneyin. Doğruluğuna kendiniz karar verin. Şimdi Ford Otosan'da da yine bir güzel bir düşüş gelmiş. Tam olarak ucuzluğumuza gelmese de 0.5'i maliyet bölgesinin altına gelmiş. Burada son dibimizi getiren yer geçilmiş. Breaker'ımızı oluşturmuş. Sonra tekrardan bu yükselişin ucuzluğuna gelmiş. Likiditesini almış. Bu diğerlerine nazaran daha iyi duruyor ve bunda da ben yeni tepelerin geleceğini net bir şekilde düşünüyorum. Bunda da yine %70'lik bir kar ihtimali var. Şimdi bunu ben söylüyorum. Bu ne zaman yani şimdi bu burası geçildi diye ya da burası geçildi diye yarın gelecek diye bir şey yok. Benim bu bahsettiğim hepsi benim kendi yatırımlarım. Uzun vade bakıyorum. Yani bu süreç bir sene de olabilir, 1,5 sene de olabilir. Yani eğer yatırım yapıyorsanız zaten bunun farkında olarak yapmanız gerekiyor. Bunu da en ufak bir şekilde değinmek istedim. Bir diğer hissemiz Pegasus. Bunun en son analizini çekmişiz ve silmemişiz bu çizimleri.
Beklediğimiz şey tam olarak şuymuş. Fiyatın buraya düşüp buradaki ya buraya kadar buradaki yani şu likiditeyi almadı diye bu fiyat buradan dönmeyecek diye bir şey yok. Yani bunu da bilin yani. Her çizdiğim likitte birebir gidip oradan dönmesine gerek yok. Yani şuradaki aldığı likiditeler bile yani sadece burası bile yeterli olabilir bak. Aynen. Burayı almamış. Bakın sadece şuradaki aldığı likidite bile buna yetebilir. Ya buraları da alsa ne olurdu? Benim için çok daha güzel bir görüntü olurdu. Ama şu an problem yok. Bunda da yani geçilmesini bekleyeceğiniz, yani almadıysanız yani iç yapıda şu bölge yani gelmiş neredeyse. Buranın geçilimi okey. Günlükte de minimum şu bölgenin geçilmesi bizi daha yukarı seviyelere net olarak taşıyacaktır. Yani bu yukarı seviyede direkt ATH'tır yani. O da yani buradan %56'lık bir kazanç sağlıyor. Dolar bazlı. Ki ben buraların geleceğini düşünmüyorum. Yani fiyatın net olarak yukarı gideceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani ilk önce Borsa İstanbul'da bir kırılımı görmeniz gerekiyor. Burada da önemli olan dibimiz burası. Buranın kaybedilmemesi lazım. Burayı da çizelim. Bura kaybedilmedikçe bir problem yok. İlk önce küçük zaman diliminde işte bir %2'lik bir artış daha fiyatı rahatlatır. Ve şuranın geçilimi yani 5.77 doların geçilimi ise hareketini hızlandıracağını düşünüyorum. Benim bir diğer takip ettiğim, alım yaptığım hisse Cante. Bunu pek fazla önermiyorum çünkü benim maliyetim bunda epey bir düşük. Dolayısıyla ben hani en azından elinde olanlar için bir analiz çekiyorum. Bundan bahsetmiş olayım. Hisse hakkında da çok da konuşmak istemiyorum açıkçası. Sadece analiz yapıp geçeceğim yani. Burada söylenecek pek bir şey yok yani. Fiyat geliyor bakın. Yani inanılmaz bir düşüş. Çok güzel bir likidite alıyor buradan. Alır almaz zaten. Burada kırılımı veriyor bakın. Son dibi getiren tepe aşılıyor. Aşıldıktan sonra ucuzluğuna geliyor. Artık bu elince gösterdiğim yani bizim stratejimiz. Yani harfi harfine yani uyuyor. Ucuz bölge, likidite, kırılım, ucuzluk aldın, işte burada sattın. %80'lik bir kazanç. Ben bunu aldım. Sattım mı? Hayır. Niye? Çünkü uzun vade yatırım olarak aldım. Yani bir şeyi alıyorsanız bunu plana göre yapmalısınız. Mesela bunu buradan aldın diyelim. Senin elindeki para, sen ticaretle uğraşıyorsundur, başka bir şeyle uğraşıyorsundur. Sana para lazım olabilecektir. Burada aldığın malı sen o zaman burada satman lazım. Ya da burada satman lazım. Ama diyorsan ki ben uzun vadede yatırım yapıyorum. Yani hani acelem yok işte en nihayetinde mesela burada beklediğim benim satmama sebebim şu bölgeden dolayı. Minimum olarak ben şu bölgenin hatta yani bu kadar yukarısı değil, şuradan da dönebilir. Şöyle çizeyim aynen. Ben bu bölgenin üzerinde tutmayacağım mesela elimde. Yani bu da ne demek? Burada satmamamın sebebi ben fiyatın buradan daha %75'e yakın yükseleceğini düşündüğüm için satmıyorum. Yani satmadığım takdirde neyle karşılaşıyorum? Karımdan %30 eriyorum. Anlatabiliyor muyum? Ya bu riskleri düşünerek alım satım yapmanız gerekiyor. Ki ben fiyatı burada satmıştım. Burada sattım. Sattıklarımı ne yaptım?
Şu son hareketin ucuzluğu şu bölgede tekrardan yerine koydum. Buradaki zararım ne oldu? Buradan geri aldıklarım şu an %10, 11, 12 zararda. Kardan zarar diyeyim yani, söyleyebileceğim şey o. Yani bunun işte bunların hepsinin bir sebebi var dediğim gibi, yani burada satmamın da bir sebebi vardı. Ya ben burada mesela 5 dakikalık grafik bakarak sattım şu bölgede. Siz böyle bir şey yapmamalısınız. Dolayısıyla bunu söylemeyecektim aslında size. Satmadım derken kastım aslında oydu. Ama hani yeterince bilgi birikiminiz yoksa burada 5 dakikalık grafiğe bakıp işte 2 yıllık tutmak istediğiniz hisseyi satarsanız malsız kalabilirsiniz. Onun da size örneklerini ilerleyen zamanlarda merak etmeyin. Hepsini tek tek göstereceğim. Benim sevdiğim birkaç hisseden bir tanesi de bu ARD yazılım. Bunun da grafiğini seviyorum. Bunu da kendim yatırım olarak, buna da kendim yatırım yaptım. Hani bunu söylememin sebebi şu, yani öylesine analiz ediyorum diye söylemiyorum. Ben bunu mesela beğenip aldım. Mesela buradaki alım mantığımı da size yani hem eğitim hem analiz şeklinde paylaşayım ki siz de bilgi sahibi olun. Şu Fibonacci'yi logo göre olması lazım. Evet. Şimdi burada net bir şekilde trendimizi görüyorsunuz. Buradan başlıyor. Buradan sonra bakın trend kırıldı gibi gözüküyor. Halbuki kırılmıyor trend. Fiyat şuranın ucuzluğuna gidiyor. Bakın tam ucuzluğuna değmesinin de pek bir anlamı yok zaten. Yeterince ucuz bölgesine gidiyor. Burasını kırılmış gibi gösteriyor. Ve buradan yeni bir high çıkartıyor. Bu bize trendinin gayet güçlü olduğunu ve hissenin de iyi bir hisse olduğunu söyleyen şey grafiğin kendisi. Dolayısıyla bu yükselişten sonra bizim alım olarak düşünmemiz gereken yer yine dipten tepeye bir Fibonacci çektiğimiz zaman önümüze ucuzluk olarak çıkan bölge şurası. Ki zaten şu bölgede bizim, şöyle göstereyim. Yani şu bölge bizim likidite bölgemiz. Minimum ya şu bölgelere düşebileceğini düşünüyorum, hani şuralara kadar. Dolayısıyla buranın içinde bir yerde, yani buradaki yeşil kutunun alıcılı olacağını, dolayısıyla burada bir kırılım hareketinin olabileceğini tahmin ediyordum. Bunun da alımını ben tam olarak şuradan bir yerden yaptım. Bunun sebebi de bakın şuraya geldiğinde eşit dipler bırakıp high çıkardı. Size söylemiştim. Videolarımı izliyorsanız, takip ediyorsanız, yani demand'e gelen yerde eğer fiyat yeni bir high çıkartıyorsa bu kırılımlara çok daha şüpheli yaklaşmalısınız diyordum ki burada gördüğünüz gibi high çıkarttıktan sonra gelip fiyat yeni bir low atıyor. Sonrasında geri çekilip tekrardan yeni bir low atıyor. Dolayısıyla buranın alıcılı bir bölge olarak çalışacağını düşünüyorum. Ekstra alım yapmak için de buradaki grafikte çizdiğim kırılımları, yani minimum şu bölgenin geçilimini bekliyorum. Şöyle yapayım. Şu bölgenin geçilimi sonrasında alım yapabilirim ben de. Bugünlük hisse analizlerimiz bu kadar olsun. Yani aslında değişen pek bir şey yok. Ama ben yine de hani merak eden, işte izlemek isteyen insanlara bir yol olması amacıyla bu videoyu çektim. Son olarak tekrardan BIST 100'e dönüp şunu kaydırayım birazcık. Böyle kapattığı takdirde yarın yani %1'lik bir yükseliş bile yapsa, yani yaklaşık %1'lik bir yükseliş sonrasında yükselişin hızlanacağını düşünüyorum. Umarım bu şekilde olur. Hem bizim de içimiz rahat olur. Yatırımcıların da içine bir su serpilmiş olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir şey, hisse gibi şeyler olursa yorumlarda mutlaka belirtin. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere.